Kıpırdama! Teşkilatın adamları saldırdılar Bay George.
Adamlar ne oldu?
Başa çıkamadılar.
Bakalım şuna.
Yabancılar var!
Gelin!
Evi saralım. Fikret hadi!
Dikkatli olun! Sen oraya, sen oraya, sen de buraya!
Ben size ne yaptım? Ne istiyorsunuz benden? Yoksa teşkilattan mısınız?
Evime gönderdiğin dört azılı katilin hesabını vereceksin.
Ben kimseyi göndermedim, bundan haberim yok.
Ha, yalan söylüyor.
Olamaz. Bir yanlışlık, bir oyun var bu işte. Beni ortadan kaldırmak ne kazandıracak size?
Oyunu sen oynadın George.
Sen bir kumar oynadın, biz kazandık George.
Yanlışlık var dedim size, bana inanmalısınız. Hiç suçum yok.
Bakalım Niko'nun karşısında da inkar edebilecek misin?
Niko kim? Onu da tanımıyorum. Evine kimseyi göndermedim. İnanın bana. Niçin inanmıyorsunuz? Suçsuzum ben! Beni öldürseniz de aynı şeyleri söylerim. Sizleri tanımıyorum. Söylediklerinizi anlamıyorum. İnanın! İnanın bana! Şimdi anladım oyunu. Bu teşkilattan oya. Her şeyi onlar yaptılar. Hem sizi hem de beni aldattılar.
Kımıldamayın!
Çıldırdın mı sen?
George doğru söyledi. Ben teşkilat tarafından gönderildim. Vazifem, teşkilata ihanet eden George'u yok etmekti. Yardımcı olarak da seni seçtim. Çünkü teşkilattaki sicilinde güçlü olduğun yazılıydı. Evine o dört katili ben gönderdim. Karın, çocuğun öldü. Seni asıp evi yakarak gittiler. <laughs> Sonra seni kurtararak kendime inandırdım. Arkadaşlarını çağırman iyi oldu. Senin güçlenmen, benim kuvvetlenmemdi. Safa'dan Niko'nun adını öğrenince Niko'ya geldiniz. Niko size George'un adını verdi.
Ancak bir orospu böyle hareket edebilir.
Artık siz de benim elimdesiniz. Kurtulmanız imkansız. Sizi de öldürünce görevim bitmiş olacak.
Şimdi sonunuz geldi, bu kapandan kurtuluş yok. Niko!
Ben zaten ölmüşüm. Onlar yaşamalı. Benim yüzümden ölmesinler. Ben ölmüşüm. Ölmüşüm. Onlar yaşamalı. Yaşamalı.
Ver silahını! Hadi ver! Ver silahını! Ver silahını hadi!
Barışta da, nerede olursak olalım, iki elimiz kanda dahi olsa, içimizden birinin başı dertte olunca, gene omuz omuza mücadele edeceğimize yemin ederiz.
Yemin ederiz. Yemin ederiz.